C G T N Türk Dijital Mecraları ve C G T N Türk Radyo için gerçekleştirdiğimiz Hasan Hocaya Soruyorum programına hoş geldiniz. Hocam, gündem yine yoğun. Bölgemizde bir savaş riski de var. İsrail saldırganlığına devam ediyor. En son Birleşmiş Milletler Barış Gücü'nü Lübnan'da hedef aldı. Yaraların olduğu bir saldırıydı bu. Yine Lübnan-Suriye sınırında da İran'a ait bir Sahra Hastanesi'ni hazıra, hedef aldı. Kızılay, İran Kızılay'ı açıkladı. İran Kızılay'ına ait bir Sahra Hastanesi'ydi bu. E, ve bunun bir savaş suçu olduğunu söyledi İranlı yetkililer. E, bir taraftan da kara operasyonu, kara saldırısı yaptığına dair e, ifadeler var. E, sahadaki son durum ne? Birleşmiş Milletler'in e, barış gücünü hedef alması ve e, bir Sahra Hastanesi'ni vurmuş olması e, neleri değiştirir?
Şimdi İsrail'in e, savaş hukukuna hiç riayet etmediği bilinen bir gerçek. Bu ne ilk de oluyor ne de son olacak İsrail'le ilgili olarak. Ee, İsrail mesela yakın zamanda hafızalarımızı tazeleyecek olursak Gazze'de savaş hukukunun hiçbir unsuruna riayet etmedi. Hiçbir kısmına e, uymadı ya, yaptıklarıyla. Ee, çok sayıda mesela gazeteci ölüyor. Şimdi bunlar ölüyor mu, öldürülüyor mu? Öldürülürken de öldürülmek amaçlı mı öldürülüyor yoksa savaşın istenmeyen bir sonucu olarak mı öldürülüyor? Bunlar da tartışılır bence. Çünkü yani bu kadar sayıda e, Birleşmiş Milletler görevlisi, bu kadar sayıda basın mensubu böyle bir savaşta ölmez. Yani bu öldürülüyor bunlar. Yani aslında bir ma evet yani o zaman şu oluyor.
Bilinçli hedef alınıyor.
Normalde denir ki savaşlarda ya işte savaşın istenmeyen e, yan etkilerinden biri de budur işte. Yani evet, bazı askerler disiplinsiz davranır şurada burada.
Sivil kayıp etki vardır. Her savaşta vardır.
Bazen işte e, istenmeyen bir şekilde e, e, savaşla alakası olmayan hele hele gazeteci, uluslararası e, kuruluşlarda çalışan görevliler falan e, öle, ölebilir, yaralanabilir. Maalesef bu bazen oluyor ama e, tabii ki e, amaç bu değil falan denir. Ama bu İsrail'le ilgili olarak bunu kolaylıkla söyleyemiyoruz. İsrail bu savaş hukukuna riayet etmiyor. İkincisi e, İsrail'in şimdi e, oradaki UNIFIL'e saldırmasının bir e, mantıklı gerekçesi de yok. Savaşın gidişatına e, etki edecek bir, bir şey de yok. Yani onları oradan çekilin diyor.
Fakat o, o bu arada niye çekilin dediği belli değil. Ee, bu arada bildiğim kadarıyla İrlanda kuvvetleri orada görev yapan, onlar ısrarla yerlerinde kalmaya çalıştılar.
Evet.
Bu sefer onlara hedef alan bir takım şeyler yapıldı filan.
Çekilmeyeceklerini açıkladılar.
Yani burada tabii Batı dünyası kelimenin tam anlamıyla bir işte üç maymunu oynuyor ve ısrarla İsrail'in savunma hakkından, kendini savunma hakkından falan bahsetmeye devam ediyor ki bu utanç verici bir durum artık. Zaten İsrail kelimenin tam anlamıyla Batı medeniyetinin bütün e, ahlaki unsurlarını ve ahlaki iddialarını mezara gömdüğü gibi şimdilerde de e, Batı dünyasının gücünün çok kutuplu dünyada dengelenmesi sürecini hızlı bir şekilde e, sürdürüyor. Yani tabir caizse Batı dünyasının e, tabutla, tabutuna habire çivi çakmakla meşgul her manada. Yani bir on yıl sonra mesela bundan sonra ne İsrail'in bu denli e, kabul edilemez adımlar atması mümkün olacak, ne Batı dünyasının İsrail'e bu kadar açıktan destek verebilmesi mümkün olacak. E, yani bir manada aslında İsrail kendi sonunu da getirmiş oluyor. Bu kadar e, bu kadar nasıl söyleyeyim e, azgın, agresif politikaları yüzünden. Şimdi şeye gelince e, ne oluyor? Birincisi e, Lübnan tarafıyla başlayacak olursak e, yani İsrail e, yaklaşık iki hafta önce bir e, kara harekatı başlattığını duyurdu. Fakat bu kara harekatının ilerlediğine dair bir şey duymuyoruz. Yani şöyle haberler var. E, Hizbullah ve bölgeden haber veren sitelerin şeyi şu, zaten aksine bir durum olsa İsrail bunu böbürlene böbürlene anlatırdı. Mesela Türk medyası büyük bir bölümüyle, bunun içinde özellikle Selefi, İslamcı medya, kalemler, kalemşorlar vesaire onlar da dahil olmak üzere, İşte İsrail'in bu çağrı cihazlarını, telsizleri ve diğer benzeri cihazları patlatmasını, İsrail, Hizbullah'ın lider kadrosunu e, suikastle öldürmesini e, gerekçe göstererek Hizbullah bitti filan diye yazdılar. Hatta bazen programlarda ben hayretle izliyordum. E, diyorlar ki hocam bu saatten sonra Hizbullah mı kaldı ya falan. Çünkü o kadar ağır hava bombardımanları yapıyor ki bir bakıyorsunuz bir mahalle gitmiş, ya bitti filan. Yani oysa bu çatışmaların tarihçesine dair birazcık fikri olan herkes şunu görür ki Hizbullah zaten bu tür çatışmaların içinden doğup gelmiş bir örgüt.
Dolayısıyla e, bu hava bombardımanlarıyla Hizbullah'ı yok etmek mümkün değil. İki, e, Hizbullah'ın e, önde gelen liderlerine bugüne kadar sürekli suikast yapılmış zaten.
Evet.
Yani o suikastler sürecini yaşaya yaşaya gelmiş, öğrene öğrene gelmiş. Dolayısıyla efendim liderlerimiz öldürüldü, e, komutanlarımız öldürüldü, yapacak bir şey yok. Hadi e, şey e, bir sonraki aşamada belki tekrar bir araya geliriz. Şimdi kimse birbirini aramasın, herkes sıvışsın, kaybolsun falan, böyle bir şey yok.
Yani Hizbullah uğradığı suikastlerle aslında Hizbullah oldu.
Aynen, aynen.
Diyebilir miyiz?
Yani o ağır bombardımanın içinde karşılık verebilen bir yapı oluşturarak ayakta kaldı. Yani İsrail'in e, her ne kadar yenilmezlik efsanesi varsa Hizbullah'ın böyle bir efsanesi var. Ve bu efsane henüz e, kenarından köşesinden bile olsa bir darbe almadı. Oysa İsrail'in yenilmezlik efsanesi hem İran'ın e, iki defadır misilleme yapması, özellikle ikincisi bir Ekim'de gerçekleşen fevkalade önemli. Hem de İsrail'in Hizbullah'a karşı hiçbir zaman karada başarılı olamaması yüzünden defalarca e, darbe aldı bu e, yenilmezlik efsanesi. Şimdi yani görünen o ki İsrail komandoları belli operasyonlar yapıyor, sınırdan sızmaya çalışıyor ama her defasında e, bayağı ciddi ve feci bir şekilde püskürtülüyorlar ve e, kayda yani az buz denilmeyecek kadar kayıplar vererek, yaralı vererek e, geri çekilmek zorunda kalıyorlar. Yani şu an itibariyle görünen o ki e, bir kara harekatı yok. Yani yapamıyor, yürütemiyor. Onun kızgınlığı, onun hırsıyla nasıl böyle bir şey olur diye iki bin altıda da benzeri şeyler yapmıştı. Sivil yerleşim yerlerini aklının estiği herkesi bombalamaya başlıyor. Ama oradan da sonuç alamıyor. Bu arada şöyle bir şey yaptı İsrail başlangıçtan itibaren. Lübnan'da tabii çok değişik gruplar var. Mesela Hristiyanlar var. Hristiyanların büyük bir bölümü Katolik, daha küçük bir bölümü Ortodoks. Ondan sonra işte bu Dürziler var. Diğer gruplar var. Müslümanlar kendi içlerinde Şii ve Sünni olarak ayrılmış durumdalar. Bu özellikle Hristiyan gruplara çağrıda bulunarak hani Hizbullah'a karşı harekete geçin demeye getiriyor. Fakat bunu iki bin altıda başaramadı. Ee, şimdi iki bin altıdan bu yana da aslında yaşanan olaylar Lübnan'daki bütün gruplar nezdinde Hizbullah'ı daha itibarlı hale getirdi. Çünkü mesela Hizbullah'ın e, Suriye Savaşı'na dahil olması tek başına ve oradaki yönetimin devrilmesini engellemesi şu şekilde algılanıyor. E, Normalde, normalde bu zaten. Yani bizi aslında bu cihatçı terör örgütlerinden kurtardı.
Eğer onların eline geçseydi Suriye, düşünün. Yani bu oradaki Hristiyanların halini, oradaki Dürzilerin halini vesaire. Yani bunların büyük bir bölümü işte kadınları seks kölesi haline getirilebilirdi.
Irak'ta, Suriye'de gördük hocam.
Erkekleri, evet, yani diğer yerlerde gördüğümüz şeyler bunlar. Dolayısıyla bu Hizbullah'ın lehine oluşan bir atmosfer var orada ve o yüzden de o açıdan da başarılı olamıyor. Yani Hizbullah'a karşı siz ayaklanın, silahlı mücadeleye başlayın. Dolayısıyla Hizbullah'ı bana karşı savaşan, savaşmaktan ziyade bir iç savaşın içine çekin Lübnan'da. Böylece yıpratalım. O da olmadı. Şimdi şeye gelince, İran tarafına gelince, şimdi İran'ın misillemesi belki gecikti ama sizin programlarda ben ısrarla bir iki ay boyunca hep dedim ki İsrail, İran mutlaka askeri bir karşılık verecektir diye. <coughs> Şimdi ve sonuçta verdi. Şimdi zamanlaması da çok ilginç oldu. Niye ilginç oldu? Çünkü bu karşılık aslında başlangıçta şuydu. Yani İsmail Heniye'nin Tahran'da öldürülmesine cevap verecekti. Fakat ee, bir Ekim'de verilen bu karşılık aslında başka şeylerden dolayı da bir karşılığa dönüştü. Nedir bunlar? Bunlardan birincisi e, Hizbullah'a karşı İsrail'in başlatmış olduğu operasyonlar. Hizbullah'ın komuta kadrosunu öldürmüş olması. Şimdi bunlara karşı da bir cevap haline dönüştü. Yani sen bunu yaparsan, bu konuda çok ısrarlı gidersen bil ki senin her bölgeni, her santimetre kareni feci şekilde dövebilecek füzelere sahibim. Bunların içine, bu füzelerin içine ne kadar savaş başlığı yerleştireceğim de bana ait bir konu. Önemli olan bu füzelerin hipersonik olması, senin hava savunma sistemlerin tarafından absorbe edilmesinin mümkün olmaması. Bak bunu da sana gösteriyorum şeklinde yaptı. Şimdi bu aynı zamanda bir de İsrail, İran'ın yaptığı bir başka açıklamayla da alakalı oldu. İran çünkü şunu dedi. Dedi ki kardeşim ben bu bölgede direniş ekseni olarak İsrail'le mücadele eden grupları yalnız bırakmayacağım. Dolayısıyla bir Ekim tarihi orada da bir milada dönüştü. Çünkü bu gruplardaki savaşma, mücadele etme azmine mutlaka olumlu katkıda bulundu. Hı hı. Şimdi bugüne kadar İsrail ile Hizbullah arasında e, meydana gelen çatışmalardan biliyoruz ki ki bunun en belki kapsamlı bir şekilde takip edileni iki bin altıdır. otuz küsur gün sürdü ve İsrail süklüm püklüm bir şekilde geri çekilmek zorunda kaldı. Orada e, aslında Hizbullah tek başına İsrail'le mücadele edebilir konumda oluyor.
Her defasında öyle oluyor. Bu defa da muhtemelen öyle. Ona göre bir hazırlığı var. Hep söylediğim gibi ne bir gerilla örgütüne benziyor, ne bir düzenli orduya benziyor ama her ikisinin de unsurlarını evet. bünyesinde barındırıyor ve savaşın, çatışmanın gidişine göre birinden öbürüne geçiyor ya da ikisini birden kullanabiliyor. Dolayısıyla böyle bir yapı. Şimdi de aslında Hizbullah'ın İran'dan herhangi bir fiili destek, yardım almaksızın bu mücadeleyi sürdürebilmesi sanki muhtemel. Ama İran'ın böyle bir misilleme yapmış olması bir Ekim'de büyük bir moral motivasyon sağladı karşı tarafa. Yani Hizbullah tarafına. Şimdi aynı zamanda diğerlerine de, yani Ensarullah hareketinde mesela bir hafif şey vardı, serzeniş vardı. Hani ne zaman yardım edeceksiniz veya e, belki Hamas'ta <coughs> Gazze'de benzeri bir bekleme, bekleyiş vardı. Hani siz niye devreye girmiyorsunuz falan gibisinden. Dolayısıyla İran'ın bu e, misillemesi fiziki yaptığı, yani e, fiziki olarak bak senin Mossad'ın genel merkezini bahçesine e, füze attım ve tam isabet düştü. Bir sonrakinde binayı vururum. Bir sonrakinde şöyle yaparım. Bak işte Nevatim Havaalanı'nı e, yerle bir ederim. Havaya kaldırdığın uçaklar İran'ı bombalamaya ulaşmadan ben onların ineceği bütün havaalanlarını yerle bir ederim. Uçakların havada kalır. Nereye ineceğini bilemezsin. Artık Güney Kıbrıs Rum kesimine mi giderler, nereye inerler belli değil. Dolayısıyla benimle bu şekilde uğraşma mesajlarının hepsini verdi. Son bir mesaj da Amerika'yaydı. O da şu. Yani kardeşim ben savaş çıkmasını istiyorum. Savaş çıkmasını istemiyorum. Ama benim üzerime sürekli gelirseniz ben şu aşamaya geçerim ve ona geçti. Ben İsrail'e anladığı dilden karşılık veririm. Bundan sonra savaşa karar verip vermeme size aittir. Şu anda böyle. Ha, şimdi bu çerçeveden İsrail ne yapacağı kısaca değerlendirirsek o da şu. İsrail bu işin üstüne bunu sineye çekip de yatamaz. Bir şey de yapmak zorunda. Dolayısıyla o bir şey ne olacak şu anda bilmiyoruz. Yani bu Kamala Harris ve Biden yönetimiyle İsrail'in yaptığı müzakerelerde çok kapsamlı bir şeyden bahsediliyordu. Efendim İran'ın nükleer tesislerini vuralım, İran'ın bütün enerji tesislerini vuralım falan filan ama bunlar gerçekçi değil. Şimdi bunları vurmaya kalkıştığınızda ancak ve ancak Amerika'nın tam kadro savaşa girmiş olması lazım.
Peki hocam.
Amerika bunları yaptığı zaman da bütün bölgede enerji sorunu ortaya çıkar. Çünkü o zaman İran Hürmüz Boğazı'nı kapatır. Amerika'nın bölgedeki birliklerine saldırır, diğerlerine saldırır. Evet. Oysa Arap ülkeleri dediler ki biz ne hava sahamızı kullandırırız ne de buralardaki üsleri kullandırırız İsrail'e ve bu konuda Amerika şey İran'a da güvence vermiş durumdalar. Dolayısıyla Ee, İsrail bir şey yapmak zorunda. Benim tahminim böyle İran'ın da bir karşılık vermesine gerek bırakmayacak bir şeyler yaparak e, bu işi orada bırakacak. Fakat esas soru şu: Hizbullah'la olan İra, e, İsrail çatışması ne zaman duracak, hangi şartlarda duracak?
Nereye evrilecek? Bunu da konuşacağız.
Evet, onu onu, onu görmemiz lazım.
Hocam belki bağlantılı olacaktır. İsrail Maliye Bakanı Smotrich'in bir açıklaması oldu. Yahudi devletinin sınırları Şam'a kadar yavaş yavaş genişleyecek diye bir açıklama yaptı. Bunu nasıl okuyalım?
Valla tarihte bu tür genişlemeci politikalar izleyenler e, çoğu zaman ana vatanı kaybetme riskiyle karşı karşıya geliyorlar. Yani bence bu açıklamaların e, ciddi analize tabi tutulmaya değer fazlaca bir tarafı yok. Sadece çarpık bir kafa yapısını e, yansıtıyor. Onun içinde Türkiye lafları falan da vardı. E, o yaptığı konuşmanın içinde.
Evet.
Irak var, Suriye var. Yani her tarafı alıyor. Peki şöyle...
Bölge ülkelerinin hepsini zikrediyor aslında.
Evet evet bölge ülkelerinin. Peki o, şunu söyleyelim. Yani bu bölgedeki insanlar ne olacak? Siz buraya kimi yerleştireceksiniz? Bakın ben savaş e, Azerbaycan topraklarını e, Ermeni işgalinden kurtardıktan hemen sonraki aylarda Karabağ gittim ve bölgeyi dolaştım biraz. Ve ne gördüm? Ya Ermenistan işgali altında kalmış yaklaşık otuz sene bu topraklarda ne doğru dürüst bir Ermeni yerleşimi gelebilmiş, ne başka bir şey olmuş. Bir tek şey var, yağmalanmış bölge.
Virane.
Peki şimdi şunu sorun. Siz bütün bu toprakları ele geçirseniz, yani bir şekilde bu coğrafyadaki insanların hepsi e, buharlaşsa, hani böyle savaş mavaş da değil. Kimi yerleştireceksiniz? Boş çiftlik arazisi mi arıyorsunuz? Sizin derdiniz ne? Kendinize gelin. Artık orta çağın bu kafasından çıkın. Bu tür e, nasıl denir? E, din, dinci fanatizm bir devletin politikalarına bu denli etkili olmaya başlarsa yirmi birinci yüzyılda o devletin sonu yok demektir.
Peki hocam, çok teşekkür ediyoruz yorumlarınız için. Bir dahaki programda görüşmek ümidiyle C G T N Türk'te kalın, esen kalın.